Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Harry Potter evrenindeki en gizemli nesnelerle ilgili bilgiler vereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. bir. Hortkuluklar. Voldemort'un ruhunu yedi parçaya bölerek ölümsüzlüğe ulaşmaya çalıştığı nesnelerdir. Harry Potter ve arkadaşları bu nesneleri bulup yok etmeye çalışırlar. Hortkuluklar, Tom Riddle'ın günlüğü, Marvolo Gaunt'un yüzüğü, Salazar Slytherin'in madalyonu, Helga Hufflepuff'un kupası, Raven Ravenclaw'un diyademi, Nagini ve Harry Potter'dır. iki. Ölüm yadigarları. Ölümün üç kardeşe verdiği üç eşyadır. Bu eşyalar ölümü aldatan kardeşlerin soyundan gelenlere miras kalmıştır. Ölüm yadigarları görünmezlik pelerini, mürver asa, diriltme taşıdır. Harry Potter ölüm yadigarlarının gerçek sahibi olduğunu ve onları kullanmaktan vazgeçtiğini öğrenir. üç. Çapulcu haritası. Harry Potter'ın babası ve arkadaşları tarafından yaratılan bir haritadır. Bu harita Hogwarts'ın tüm gizli geçitlerini, odalarını, tünellerini ve sakinlerini gösterir. Harry Potter haritayı pek çok kez maceralarında kullanmıştır. dört. Ruh emiciler Azkaban hapishanesinde gardiyan olarak kullanılan korkunç yaratıklardır. Ruh emiciler insanların mutluluklarını emerek onları ruhsuz bırakırlar ve kötü anılarını tekrar tekrar yaşatırlar. Ruh emiciler Harry Potter'ın en büyük korkularından birisidir. beş. Basilisk. Bin yıllık bir yılan türüdür ve Salazar Slytherin tarafından Hogwarts'ın Sırlar Odası'na yerleştirilmiştir. Basilisk bakışlarıyla insanları öldürebilir veya taşa çevirebilir. Basilisk Harry Potter ve Sırlar Odası'nda Tom Riddle'ın günlüğü aracılığıyla Ginny Weasley'i ele geçirerek Sırlar Odası'nı açmasını sağlamıştır. Harry Potter Basilisk'le savaşır ve onu öldürür. altı. Gryffindor kılıcı. Sadece gerçek bir Gryffindor tarafından çağrılabilen ve çok keskin olan bir kılıçtır. Kılıç Harry Potter'ın Basilisk'i öldürmesinde ve hortkulukları yok etmesinde yardımcı olmuştur. yedi. Sihirli ayna. Harry Potter'ın babasının arkadaşı Sirius Black'in Harry'e verdiği bir aynadır. Bu ayna Harry ve Sirius'un birbirlerini görmelerini ve konuşmalarını sağlar. Ayna Sirius'un ölümüne engel olamadığı ve Aberforth Dumbledore ile iletişim kurduğu bir nesnedir. sekiz. Zümrüt Alev. Felsefe taşını koruyan engellerden biri olan yeşil renkli bir ateştir. Ateşe atılan her şey yanar veya erir. Ateşin içinden geçmek için ise bir iksir içmek gerekir. Harry, Ron ve Hermione doğru iksiri seçerek ateşin içerisinden geçerler. dokuz. Gabratia ateşi. Hiç sönmeyen ve çok sıcak yanan bir ateştir. Bu ateş Sirius Black'in Harry'e hediye ettiği ve onunla ateşten mesaj gönderebildiği bir nesnedir. Harry bu ateşi Sirius'un ölümünden sonra onunla iletişim kurmaya çalıştığı ancak başarılı olamadığı bir nesnedir. Evet millet, bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizler de yorumlar kısmına bildiğiniz gizemli nesneleri yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.